Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda beraberiz. Ee, bugün sizlerle bir şeyler yapacağız dermiş. Duyuru videosu olacak arkadaşlar. Ee, neyse artık yeni bilgisayara geçtim. Şu, bir de mouse'um ayarlandı yani. Genel şeyler hazır. Ee, bir de artık gördüğünüz gibi kasmıyor. Geçenki gibi değil. Ee, ondan sonra webcam neredeydi lan? Neyse. İşte siz anladınız arkadaşlar. Bir de kayıtlıyım. Yani genel olarak bir saat kadar video çekebiliriz. Neyse. Bir de arkadaşlar ee, videolar daha sık sık gelmeye çalışacak. Ondan sonra bir şey yapacağız mı ki başka? Neyse bay bay dermişim. Arkadaşlar videolar daha iyi başlayacak. Daha iyi gelecek. Daha çok oyun gelecek. Şu an oyunlar hazır. Flash'ta duruyor. Takacağım, yükleyeceğim. C D'leri de var. Oynayacağız. Artık G T A beş bilgisayar silindiğine göre, yani bilgisayar gittiğine göre G T A beş yok. G T A beş çekmeyeceğim. G T A beş çekmeyeceğim. Belki G T A dört olabilir. Neyse. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.